Sen, evet sen, neler neler başardın. Kalpten, gönülden.
Efendim insanlardan bir insan. Onun için yani o kalpleri, gönülleri, gözleri mühürlü olanlara yapılacak hiçbir şey yok. Aman gözünüzü seveyim. Bu artık beka meselesi. Adam gitti Amerika'da hamburger yedim diyor. Orada pazarladı. Ondan sonra
Haydi başaracaksın. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şahlandır bu milleti, sen yetersin. Ey kardeşim, umutla kol kola her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda,
Burada ben sizlere güveniyorum. Beni yalnız bırakmayacaksınız demek.
inandığın yolda yürü.